Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Şu anda savaşı Minas Morgul'e orkların ayağına kadar getirdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki her cephede şu anda iyiler versus kötüler olarak bir savaş veriyoruz. Ve bu savaş sonucunda vuruşabileceğimiz her yerde belli bir mücadele veriyoruz. Şu anda sunucumuzun başından beri olmayan, yani farmını ciddi derecede güzel yapıp ama herhangi bir yerde bir destek sağlamayan kardeşimiz, e, Gondorlu kardeşlerimiz şu anda burada cephede e, savaşını veriyorlar. Kendi sınırlarında orklarla bir savaş içerisindeler. Tabi burada Minas Morgul'u alabilecekler mi? Onlar defansı sağlamaya çalışıyorlar. E, Isengard, Mordor kötü taraf. İyiler de tabi e, Gondor olarak da buranın e, tutumunu sağlamaya çalışıyorlar. Yani Minas Morgul'dan sonra Ungol Kalesi'ne kadar gidilebilecek mi? Hedef zaten biliyorsunuz ki e, Hükümdağ, yani yüzüğün dövüleceği yere kadar gidebilmek. Yani şimdi biliyorsunuz yüzüklü bir oyun oynadığımız için, yani modumuz yüzük olduğu için şu anda zaten müzikler, yüzük nerede? Kalas Gadiel'de. E, Fangorn'dan iniş yapacak. Biz zaten e, buradan Isengard tarafından gelecek olan orkları stoplamış durumundayız. Buradan da diledikleri gibi gelemiyorlar. Zaten kaleyi de dibine kadar getirmişiz. Zaten oyunlara savaşan kişi sayısı üç aşağı beş yukarı aynı yani. İyiler tarafında da kötüler tarafında da. Az çok düşmanımız da belli. Müttefiklerimiz de belli. Ee, en son bir kale aldık şu anda yukarıda. Ee, Orta Kuyut Orman'da. Şimdi burada bir savaş söz konusu. Bu savaş burada amansız bir şekilde devam edecek. Bununla ilgili raporlar geliyorsa bu raporları siz değerli kardeşlerime güzelce paylaşayım ben. Gerilere kadar gidelim bakalım. Evet, yirmi iki küsürlerde başlamıştı bu savaş. Şöyle bakalım. Evet, güzel raporlar geliyor. Şimdi şuradan şöyle biraz daha geri kadar gidelim. Evet, Gandalf'ın bir raporu gelmiş. Oo, ha bu şey ormana vuruşu. Bu da ormana vuruşu. Yani kaleye vuruşu. Evet, burada aşağıda e, Sauron'la bir savaşı var. Ama Smoke'un çok ciddi bir hasar verememiş. Demir Ayağın burada bir Lurtz'la savaşı var. Dolu bir Lurtz değil ama olsun. Demir Ayak da güzel, gayet iyi. Saygınlık beş. Zaten verebileceği hasarı vermiş. Lurtz da seviyesi var ama e, yarım orduyla mı yakalamış acaba? Üstünden patlamış. Bak arkadan Sauron e, patlatmış Demir Ayağı. Demek ki etkili olamayabiliyor. Dönmüş. Tam bir curcuna olmuş burada. Aslında buradaki raporların Gondorluların da bunları paylaştığını görebilsek. O Denvalon bu Gandalf'ıyla e, ciddi bir zarar vermiş. Buradaki e, Cadı Kralı kırk bir kırk iki level seviyeler. Şöyle baktığımızda iki yüz K yakın bir hasar vurmuş. beş bin sekiz yüze yakın bir orduya zarar vermiş. yüzde altmışına kadar da öldürmüş. Gayet iyi yani bu rapor. Şöyle baktığımızda kafalık delilik olması lazım. Aynen. Zaten bu sezon her şey delilik üzerine. Yakın dövüş timlerinden alınan hasarı azaltma, oluşturan hasarı yükseltme ve can basma etkili. Yani zor bir sezon geçiriyoruz ne yazık ki. Bütün ezberleri unuttuk. Kötülerle bir savaş vermediğimiz için ciddi derecede hep iyilerle bir savaş verdiğimiz için şu anda olaylar biraz daha farklı boyutlara taşındı ne yazık ki. Başka bir raporumuz var mı? Burada da patlayan bir Gandalf var. Yarım Gandalf ama. Oha, bu da güzelmiş ama. Bakalım neyi varmış? Hesaplaşması varmış. beş yıldız full. Sarısı da full. Dönmüş büyük savaşçı zırhını yapmış. Sarıyı ikiye çekmiş. Zaten hepsi full yani sadece sarılarına bakıyoruz biz. Burada Batık Adam Miğfer'in de sarıyı full'e çekmiş. Her güçten vuruyor ya. Kuvvet var, hız var, odak var. Ya bunu yıkmak zaten o kadar kolay değil. Bu çocuk buraya girdiği zaman tek başına üç dört tane orduya bedel olabilir zaten. Şöyle devam edelim tekrardan. Bu savaş uzun sürer. Gerçekten bu savaş çok uzun sürer. Buradaki bölüm dört yüz yetmiş beş bin, dört yüz yetmiş beş K'da. Şu an burası bir milyon. Şuradaki ölü sayısı çoktu ama tabi bunlar çok uzun süre kalmıyor ne yazık ki. Şurada bir sekiz yüz K'ya yakın var ama bu olan bölümdeki savaş, bu olan bölümdeki ölüm sayısı çok olur. Ben de iki ordu gönderiyorum buraya şu anda. Kalem uzak ama gene de dibinde bir ordumuz bulunsun. Adımız geçsin. Geriye kaldığında bir defansta biz yapabilelim. Gondorlu kardeşlerimiz bize bu desteği sağlamadı ama biz bu desteği bu sınırda sağlayalım. Çünkü oyun iyiler versus kötüler. Onlar rahatlıkla farmını yaptı. Oyunun çilesini çeken takım biz olduk. Onlar da geldiler üstlerine hazır bir şekilde savaşa girdiler. Ya bu oyunculuk mudur? Tartışılır, bir şey diyemem ama e, benim bakış açımdan bakacak olursanız oyunculuk oyunun başından beri her leveline göre verebileceğim mücadeledir diye söylüyorum. Ve öyle düşünüyorum ben kendimce. Kaleleri buraya getirmek lazım. Zaten bu Yüzük Hükümdağı'na gideceği zaman mecburen kaleleri buraya getirmek zorunda kalacağız. Ama bize burada kaleyi katabilecek bir yer bırakacaklar mı? O da var yani. Yani şuralar buralar hep dolu ya. Şöyle sofistike bir yer lazım bize. Vay, ikinci sezonda mıydı? Üçüncü sezonda buraya bir yere sığınmak zorunda kalmıştık. Sıkıntılı bir sezonlar oynadığımızı da hatırlıyorum. Küçücük küçücük yerlerde verdiğimiz mücadeleler de oldu. Şu anda gidişata göre kaleye getirebileceğimiz en mantıklı yer bence burası ama biz e, grup halinde ilerleme kat ettiğimiz için tabii bunları görmemiz lazım.
Snow Leopard. Bu raporları nasıl göreceğiz acaba ya? Bunları niye paylaşmıyorlar? Hmm. Şöyle bir takımdan yazsak. Gondor raporlarınızı paylaşın diye. Raporlarınızı paylaşır mısınız? Sanmam ama gene de yazalım biz, kendi şansımızı deneyelim. Burada ciddi bir defans sağlıyor ama e, ekipler. Bunlar da önemli. Sıralamada şöyle baktığımız zaman kardeşlik üretiminde Gondor ikinci. Biz dördüncüyüz. Yani ilk birinci Isengard, arkası üç kötü, arkası iki iyi. Yani ortalama eşit gibi aslında sayılar ama
Altıncı ve son adayı çıkartacaksınız. Ve her şeyi geçtim arkadaşlar. Survivor All Star iki bin yirmi ikide Gönüller takımı
yalnız hazır ve tescilli bir şekilde gelmişler. Ve muhtemelen de kaleler taşınmıştır diye düşünüyorum ben. Şöyle biraz daha aşağı inek bakayım.
çabaladınız.
Kellelerin hepsinin kalelerinin burada olduğunu eminim yani.
Sözü sana bırakıyorum.
Çok iyi.
Gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Büyük bir başarı.
Vallahi bravo. Güzel savaş arkadaşlar. Umarım sizlere keyifli anlar, keyifli sahneler, keyifli anlatımlar sunabilmişimdir. Geçenki savaşımız gibi raporların hepsini buradan sizlere e, iletmek isterdim ama ne yazık ki e, kendi kardeşliğimizin haricinde bu raporları buradan alamıyoruz ama dur bakalım bir. Şurada bir raporumuz daha var. Aizen Gondor patlatmış.
Potaya girecek. Yani bunu önceden konuşuyorduk.
Yok ne yazık ki elimizde raporlar.
Elenecek olan arkadaşlarımız yan yana duruyor ya adaylar.
Burası neresi? Nereye savaşıyorsun sen?
Tüm takım belki potadayız.
Oo, bizim oraya fort kurduğumuz yerdeler.
Onlar için de güzel bir durum.
Hmm, neyse birazdan hero gelsin. Yapıştırırız. Neyse kendinize iyi bakın gençler. Görüşme dileğiyle.
Bire döner, bir zaman bire döner. Ama çok iyi değerlendirdiler bunu. Çok iyi yarıştılar. Hak ettiler.